Selam gençler, nasılsınız? Uzun bir aradan sonra yeni bir vlogla karşınızdayım. Bundan önceki 2-3 vlogumda, videomda hiç görünmüyordum. Çünkü kış hazırlıklarım vardı. Yani konuşacak çok bir şey bulamadım. Zaten tarifleri verirken açıklamada ayrıntılı bir şekilde yazdım bütün malzemeleri nasıl yapıldığını. O yüzden çok bir seslendirme gereği duymadım açıkçası. Ama kış hazırlıklarının arasına yeni bir tarif vereyim istedim sizlere. Kış hazırlıkları yine zaten tam gaz devam ediyor. Turşular biterse inşallah zeytine geçmeyi düşünüyorum. Zeytini de yine birlikte kuracağız. Yani öyle ümit ediyorum. Bugün de geçen hafta yeni bir tarif denedim dereotlu poğaçada. Yani poğaça deyince benim aklıma böyle yumuşak, ağızda dağılan bir poğaça geliyor dereotlu poğaça deyince. Benim daha önceki yaptığım tariflerde hep kurabiye gibiydi. Yani çok sert kalıyordu. Evet, yine severek yiyordum ama hiç yumuşak olarak tutturamıyordum. Yani bugün yeni bir tarif denedim. Daha doğrusu geçen hafta yeni bir tarif denedim. İstedim ki bunu da kaydedeyim. Bunu da sizlerle paylaşayım. Yakın çevremde okula giden çocuklu anneler var. İstiyorum ki onlar da faydalansınlar. Benden tarif isterlerse hemen diyorum ki aç <laughs> videoyu izle. Orada ayrıntılı her şey var. Bana da destek olmuş olursunuz diyorum. Sağ olsunlar, kırmıyorlar. Arada yine tabii WhatsApp'tan yolluyorum ama yine de izleyip bakıyorlar sağ olsunlar. Mutfağın arkasına bakmayın, az önce dolma yaptım. Onu kaldıramadım çünkü saat 5. Dedim hızlı hızlı videoyu da yetiştireyim. Sonra zaten dolmayı ocağa koyarım. Ortalığı da toplarım. Sonra akşam da zaten akşam yemeğine otururum. Günü kapatırım diye planlıyorum. Tarifi yine yazacağım arkadaşlar açıklama kısmına. Ama çok güzel bir poğaça olacak. Yani oluyor eminim. Siz de deneyin. Eğer yumuşak bir poğaça istiyorsanız bu tarif gerçekten size göre. O zaman başlayalım. Evet gençler, şimdi başlıyoruz. Karıştırma kabına yoğurt. Bir çay bardağı yoğurdumu aldım. Bir çay bardağı sıvı yağ. İyice sıyırayım onu da.
Şimdi 2 tane yumurta kıracağım. Biri içine, birinin de sarısını ayıracağım üzerine sürmek için. Beyazını içine koyacağım. 125 gram margarin veya tereyağını ekleyeceğiz. Şu an biraz sıcak olduğu için onu en son ekleyeyim ben. Tuz, şeker, sirke. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Şöyle şu kadar yeter herhalde. 1,5 yemek kaşığı sirke. Ben elma sirkesi kullandım. Çünkü elma sirkesi üzüme göre biraz daha yumuşak olduğu için elma kullanıyorum. 1 yemek kaşığı şeker. Şu kadar şeker yeterli. Şimdi yağı koyalım. Erittiğimiz yağı. Yağımı da koydum. Hemen karıştırıyorum ki çünkü sıcak yağda yumurta hemen etkilenmesin. Koyar koymaz hızlıca karıştırıyorum. Şimdi yoğurt, sıvı yağ, yumurta, erittiğim yağ, tuz, şeker, sirke hepsini koydum. Bir kabartma tozu ve yaklaşık 4 su bardağı un koyacağım.
Yarım demet kadar dereotunu koyuyorum şimdi. Şimdi gençler, normalde hamuru yoğurduktan sonra böyle bezeler halinde alınıp içine peynir koyup katlanıp öyle pişiriliyor. Ama annemin köyden getirdiği çökelek var. Onu koyacağım ve hamuruna koyacağım ben. Yani bu şekilde denedim. Çok hoşuma gittiği için yine bu şekilde tarif vereceğim size. Şöyle göz kararı kadar çökelek koyacağım. Aslında hepsini koyayım ya. Bol peynirli olsun. Böyle hamuruna yedireceğim şimdi. Şimdi yoğurma işlemi tamam. Ben şekil verinceye kadar fırını da açayım. 180 derecede kalsın, ısınsın. Şeklini verip yumurtasını sürdükten sonra da ısınmış fırına verelim. Evet, şeklini vermeye başlayalım. Eldivenler de büyük geliyor. Ben sanki peynirini biraz fazla koymuşum. Siz <laughs> biraz daha az koyun. Küçük bir kase peynir yetiyor aslında buna. Ben işte ziyan olmasın diye hepsini katınca az buçuk fazla geldi.
Şeklimizi verdik. Şimdi yumurtamızı sürelim. Evet, yumurtalarımızı sürdük. Aktardan ben çörek otu ve susam karışığı bir paket var. Onu aldım. Şimdi hepsini azar azar dökelim. Evet, poğaçalar pişti. Şöyle bastırıyorum. Yumuşaklığını görebilirsiniz. Altı da bu şekilde. Bir tanesini bölmek istiyorum ama daha soğumadı. Neyse, şunu böleyim. Çok sıcak. Şöyle içini de göstereyim. Yumuşaklığını. İşte aradığım tarif buydu. Poğaça denince yumuşaklık geliyor benim aklıma. Kurabiye değil, dereotlu poğaça yemek istediğim için bundan sonra bu tarifim favoridir. Yani denemenizi isterim. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun diyorum. Lütfen beni takip etmeyi, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Her bir beğeni, her bir yorumunuz benim için gerçekten çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.